Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugünkü kuponumuz bu arkadaşlar. İsteyenler tercih edebilir. İsteyenler ise etmeyebilir. Biliyorsunuz ki kanalımız gittikçe büyümeye başlıyor. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ki her paylaşmış olduğumuz kupondan sizler de faydalanın arkadaşlar. 2.30 değerinde benim oynamış olduğum kanaldan oran var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nesine kanalından da diğer kanallardan da bu bahislere ulaşa bir imkanınız var. 1.88 gibi bir oranı var. Arada tabii ki biraz fark çok var. Ama şunu da söylemiş olayım. Kazanma olasılığımız her gittikçe büyüyor. Dünkü kazancımız buydu arkadaşlar. Gayet de güzel avantajlı geçtik. <clears throat> Güzel geçtik. İnşallah insanlar değerlendirmiştir ve paralarını da kazanmıştır. Biliyorsunuz ki futbol artık eskisi gibi sadece sahada oynanmıyor. Tek golle yatabiliyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle 3-5 tane gol olur dediğiniz takımlar gol atmayabiliyor. Yani es geçebiliyor. Bu işlerde hile hurda çok arkadaşlar. Ama istediğiniz kadar da taktikte yapsanız, istediğiniz kadar da araştırma da yapsanız, en kaliteli tahmincilerden de almış olsanız dahi gene de bu işler şans işidir. Bunu unutmayın. Mesela ben bunlara var dedim. Bakarsın iki takım da 3-0 yener ya da 2-0 yener, 1-0 yener. Yani nasip. Ne diyeyim yani, ben kalkıp size %100 kesin kazanç sağlayacağım dersem sizleri kandırmış olurum. Yani bu işlerin tezgahı çoktur arkadaşlar. Yani paranın olduğu yerde tezgah bitmez. O yüzden de sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ricam lütfen kazandığınızda kaybettiğinizde üzülmeyecek, kazandığınızda da sevinecek rakamları oynarsanız üzülmezsiniz. Aksi takdirde bu işlerde meblağ boyutu çok önemli. Yani belli meblağlarda paranız olmuş olacak. Yani atıyorum asgari ücrette çalışıyorsunuz. Siz bu asgari ücrette bunu iki katına daha çıkartmak istiyorsunuz diye bir hayal kurarsanız bu işlerin hayali hurdası çoktur ama hayal kurduğunuz gibi olmayabilir. Elinizdeki avucunuzda da kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir sonuçta şans işidir. Mesela Süper Loto oynarsın, tutması nasıl nasipse bu da aynı şekilde nasiptir arkadaşlar. Tamamıyla bu iki tane takımın ayağına kalmış oluyorsunuz. Sizlerden ricam dediğim gibi lütfen ev alma, araba alma hayaliyle bu işlere girmeyin. Karınıza kar kattıktan sonra olayı bitirin arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ki videolardan da faydalanmış olursunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.